Hanımlar, zannediyorum ki bu video biraz daha sizlere hitap edecek. Çünkü bu sefer tanıtacağım ürün Xiaomi'nin uygulama destekli bir baskülü. Bir tartı nasıl uygulama destekli olabilir? Ne işe yarayabilir? Önce ben bu kutu içerisinde neler göreceksiniz? Kutuyu açalım. Xiaomi firmasının ürettiği bu Mi Home destekli ürünlerinden ben aslında oldukça memnunum. Çünkü bununla birlikte ben bir de 360 derece bir güvenlik kamerası almıştım. Hatta fırsat bulursam bugün onun da videosunu çekeceğim. Kameramız şurada. Biz bunu çekerken o da bizi kayıt ediyor zaten şu an. Bunu da anlatacağım. O da yine Xiaomi firmasının üretmiş olduğu bir ürün. Hemen bakalım, geçelim. Şu kutumuzu şuradan alttan etiket var. Öyle bakın içinden neler çıktı bla bla diyecek bir şey yok. Ancak normalde yaklaşık bir aydan fazla zamandır kullandığımız bir ürün. Sadece kutuyla nasıl karşılaşacaksınız görmenizi istedim. Çünkü bazı ince detaylar var beni etkileyen, hoşuma gidiyor. Üreticinin biz tüketicilere vermiş olduğu değer anlamında hoşuma gidiyor. Biz daha önce de birçok markadan baskül aldık, tartı aldık. Sinbo'dan olsun, Arzum'dan olsun değişik markalardan birçok ürün aldık. Ancak yani normal aldık işte, aldın mı aldım, bir tane baskül geldi, üstüne çıktık. İşte 60 dedi, 70 dedi, o kadar, başka herhangi bir şey yok. O da zaten aynı anda tartıldığında birine 70 dediğinde öbürüne 71 dedi bana. İşte enteresandır. Halbuki 3 saniye 4 saniye arayla tartıldım. Şimdi şöyle bir kutuyu açıyoruz. Karşımıza direkt bizim baskülümüz çıkıyor. Bunu yerinden çıkardığımızda, şu birazdan açacağım. Kutunun tam ortasında şöyle nereden gözüküyor. Şuradan parmağınızı sokabileceğiniz bir yer var. Bunu tutup çektiğinizde kartuş gibi yapmışlar bu kutuyu. Bunu da çıkardığınızda bunun içerisinden de kullanma kılavuzu ve aynı zamanda da sizlere verecekleri küçük ipuçlarının olduğu bazı dokümanlar var. Şuradan ambalajımızı da çıkartalım. Evet, ürünümüz bu. Ben öncelikle şu konuda bir bilgi vermek isterim size. Bu tartı bize nasıl avantajlar sağlayacak? Şöyle ki burada günlük, anlık her tartıldığınızda telefonunuza Bluetooth üzerinden bağlantı sağlayarak bütün verileri data olarak aktarıyor. Siz bu baskülün üzerine çıktığınızda Size sadece kilogram da verebilir. Eğer alt taraftaki yükleme barının bitmesini beklerseniz ki 3-4 saniye sürüyor. Dilerseniz bütün detayları sizin telefonunuza da gönderebilir. Peki ne görebilirsiniz telefonunuzda? Ayrı ayrı profiller oluşturuyorsunuz duruma göre. Mesela basküle ben çıktığım zaman benim telefonuma gönderiyor verileri. Eşim çıktığı zaman da o kendi telefonunu alıyor. Böylece günlük olarak neleri takip edebiliyoruz? İdeal kilogram durumlarını takip edebiliyoruz burada. Vücut puanımızı bildiriyor. Burada örnek vermek gerekirse zayıf, normal, kilolu, obez 1, obez 2 gibi değerler var. Burada eşimin telefonu, bunu ben tabii söylememem gerekiyor ne olduğunu. Ben zayıf yazıyor burada, öyle söyleyeyim. Yan tarafta kolaysa başka bir şey söyle yani. Bu esnada şöyle bir şey yapalım. Ben biraz susayım. En iyisi telefonun ekranını şu yan taraflara bir yere yerleştireyim ve oradan anlatmaya devam edeyim.
Basküle çıktım. 78,55. Şimdi bekliyorum. Aşağıdaki çubuklar hareket ettiğinde, bittiğinde gördüğünüz gibi telefona bütün verileri aktardı. Bu andan itibaren artık telefona dokunarak istediğimiz bütün verileri oradan alabiliyoruz.
Hemen şuradan devam edelim. Gördüğünüz gibi uygulamalarımda Mi Fit görüyorsunuz. Mi Fit'i tıkladığımda önce programımız açılıyor. İzin verelim. Çekim yapacağım diye kapatmıştım çünkü. Evet, en son tartıya çıktığımda 76,65 kilogrammışım. Ne zamanmış? O da ayın 18'indeymiş. Daha fazla görüntüle seçeneğini alıyorum. Ve genel anlamda vücut ağırlığımın hangi seyirlerde olduğunu görebiliyoruz. Şuradan detayları kontrol edelim ki burası benim en sevdiğim bölüm. En çok burayı takip ediyorum. Şimdi vücut puanı bölümü var. Vücut puanında size vücudunuzun su, yağ, kas oranı ile ilgili değerler veriyor. Mesela 13 Eylül saat 14.43'te artık ne yapmışsam, yani vücut yağım tavan yapmış ve sistem bana ancak ve ancak 64 puan vermiş. Vücut yağım 23,1, su oranım %52,6 ki şu kadarını söyleyeyim size, hiçbir şekilde şu %55'i görmeyi başaramadım.
Normal hayatımda pek su içen bir insan değilim. Fakat bu tartıyı aldığımız günden beri tartıyla bir yarış haline girdim. İlla ben bu su oranını yükselteceğim diye yarım litrelik bir bardak aldı. Eşim 2 adet. Yani gün içerisinde aklımıza geldikçe onu doldurup doldurup bitiriyoruz. Ben 3 litreye yakın günde su içiyorum. Yine de ne yaptıysam bu su oranını %55'in üzerine çıkaramadım. Viseral yağ denilen bölüm ile normalde yukarıda bulunan vücut yağı bölümü çok doğru veri paylaşıyor. En azından kendi vücudum üzerinden bu verilerin doğru olduğunu söyleyebilirim. Burada vücut kütle endeksi olacak. Şurada detaylar mevcut. Kas ile ilgili bilgilerimiz mevcut. Kas kütlesi. Protein durumumuzu buradan veriyor. Kemik kütlesi durumumuzu buradan veriyor. Vücut yaşım 38'miş. Bu hangi dönem için veya hangi gün için? 13 Eylül 2020. En son vücut puanım 70'miş. Ben herhalde bir kere 71 gördüm. Bir daha da o kadar yüksek puan. Görmüşüm. 76 puan görmüşüm mesela. Ama burada nasıl olmuş bu? Suyu 54.2 yapmışım. Aynı zamanda bazal metabolizma verisine baktım. Viseral yağ oranı. Evet. Şuradaki verilere bakacak olursak demek ki o yüzden. Bakın vücut yaşı olarak da 26 vermiş. İdeal kilo, yani benim olmam gereken kiloyu bu sistem ısrarla 70,70 kilogram olarak belirtiyor. Yani ben 71 kiloya dönebilir miyim? Hiç fikrim yok. Uzun zamandır uğraşıyorum aslında. Son kilo değişikliklerimle ilgili veriler burada. Son yağ kütlesi değişiklikleriyle ilgili bilgiler burada. En son ne zamanmış? Ayın 18 akşamı saat 8'i 7 geçe. Yani demek ki işten eve döndükten sonra tartılmışım. Ve vücut puanım 70, kilogram olarak da 76,65 kiloymuşum. Yine 53.5'ten bahsediyor burada.
Evet, ürünün aslında nasıl basit bir kullanımı olduğunu ancak size ne kadar derin ve detaylı bilgiler verebildiğini gördünüz. Kilogram konusunda biraz hassas olanlar, sağlığı konusunda düşkün olanlar için oldukça ideal bir ürün olduğunu düşünüyorum. Aslında Yelda'cığım, satış rakamı neydi bu ürünün?
180 liraydı. Kuponla bana 110 liraya olmuştu.
Normal bildiğimiz sıradan tartılar ile karşılaştıracak veya kıyaslayacak olursak 194 lira satış rakamı olan bu ürün eşimin kupon indirim vesaire avantajı ile 108 liraya gelmişti bize. 108 liralık bir ürün için oldukça ciddi anlamda bir bilgi ve performans sağlayabiliyor. Bir aydan fazla zamandır kullandığımız bir ürün. Bana en büyük faydasının ne olduğunu söyleyeyim size. İnatçı bir yapım vardır. Bildiğiniz, çok affedersiniz, keçi gibi inatçıyımdır. Ben makineyle bir yarışa girdim şu an. O su seviyesi yükselecek mi, yükselmeyecek mi göreceğiz diye. Makineyle inatlaşırken inatlaşırken bir baktım ben günde böyle 2-3, 3,5 litre dolayında sıvı tüketmeye başlamışım ki hayatımda böyle bilirim ki ben bütün bir günü bir bardak suyla falan anca bitiririm. O da eşimin zorlamasıyla olur. Ben rakamsal anlamda da kendisini takip eden, gram gram dahi olsa verdiği bütün kiloları takip eden bütün sağlıklı bireyler için faydalı bir ürün olacağını düşünüyorum. Hepinizin 55 kilolu günleri görmeniz dileklerimle diyorum. Hoşçakalın.